Herkese merhaba, ben Muhammed. One Late Night. Hepinize hoş geldiniz diyorum One Late Night. Hepiniz hoş geldiniz. Bu benim oynayacağım üçüncü mü diyeyim? Artık Deep Sleep korku değilse bu benim oynayacağım ikinci Deep Sleep korkuysa bu benim oynayacağım üçüncü korku oyunu. One Late Night indie bir korku oyunu, kısa bir korku oyunlarından, short short kısa oyunlarından. Bakalım sizinle beraber bu oyunu tadacağım. Hadi bakalım. Okay, I see you soon diyor. Seni tekrar yakında, tamam diyor. Seni tekrar yakında göreceğim diyor. Seni yakında göreceğim diyor. Tekrar falan yok. Hey, üzgünüm. Fakat sonra görüşemeyeceğiz diyor. Aa, neden geçiyorsun? Feh. I'm exit. Gitmişim diyor. Time to check coffee. Kahve hazır, gidip ka- gidip bakayım diyor. Gidip kahveyi kontrol edeyim diyor. Bu nasıl bir grafikler, güzel ya. Grafikler hakikaten güzel. Beğendim grafikler. Bu deri cekete bak. <clears throat> Tamam. F bir. Bir daha F bire basarak görebiliyoruz. Ne oluyor? Bu ne lan? Ha iyi. Sol tuşla kapıyı falan açıyoruz. İyi. Bu ne? Bura ne? Robert'ın ofisi. Tamam geçelim hadi. Hadi space. Ne lan bu? Saçma sapan sesler çıkarıyor. Evet. Gerçekten. Grafikler hakikaten güzel. Beklediğimden daha da güzel. Indie korku olarak Unity iyi bir iş becermiş. Unity iyi iş becermiş. Şimdi kahveyi kontrol edeceğimize göre bizim mutfağa gitmemiz lazım. Evet. Ve bu niye dökülmüyor? Oh, oh. Gerçekten. Oh, hani çok güzel bir görüntü. Yalnız bunun korku oyunu olduğundan emin değilim. Her an bir şey çıkacak gibi hissediyorum ama değilim yani. Bu nasıl bir korku oyunu? Evet. Çok korkmaya başladım şu an. Ne oluyor lan? I see you. Seni görüyorum. Oh! Tecavüz Coşkun sahneye çıktı. Tamam hadi bakalım. Bir dakika hocam. Ah. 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 Tamam yeter.
My passport. Hakikaten pasaportum ne? Aa, use me. Miymiş? Ek helon. Sev diyelim, kaydedelim. Ana kaydetti. Arkadaşlar böyle yapabiliyorsunuz. Oyunu da kaydediyormuş. Kaydetme tekniğinden kalmış. Şimdi ben ne yapacağım abi? Abi ben ne yapacağım? Gidelim mi abi? O ne lan? Tamam. Al işte. Hello. Merhaba. Hello. Hello diyorum, adamdan bir tık yok ya. Allah Allah. Oo. Kapı açıldı. Klasik korku tekniği. Kapı açıldı. Bana ha. Ben buradan içeriye girerim. Oh. Ne o? Ha. Close ettim. Ana. Aa. Anahtar. Tuvaletin içinde. Something in the... Aa, Robert'ın anahtarı. Bunda ne var? Bir tane yok. Biz kim yok? Burada ne var? Ana. Saklanabiliyoruz. Demek ki bir şey var acı burada. Demek ki burada yakında bir şey gelecek ya da az sonra. Az sonra. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hello. Şu telefon. Bizim ofisteki telefon lan. Değil mi? Allah'ım sana geliyorum. Yakında bir şey olacak da hadi neyse. Bak yine. Hello. Abi hello, karşıma çık da konuşalım ya. Abi çok saçma sapan sesler gelmeye başladı. Evet hocam. Hocam beni görüyorsan niye çıkmıyorsun hala hocam? Beni görüyormuş arkadaş. Öyle dediler yani. Heh, tamam. Evet. O diyor kapının ardında seni duyuyor diyor. Ya da ben kapının tıkladığını duyuyorum diyor. Tamam. She's coming closer. O geliyor. Hayalet mi? Yoksa bir şeytan mı? Yani bilemedim diyor. E tamam okuduk. Adama bak. Şu ışığı yakalım da. Şimdi ben ne yapacağım?
She has done very bad things. Allah Allah Allah. Bir not elde ettik, hadi bakalım. Şöyle bir dolaşalım, ne var ne yok. Oradan mı geldi lan o ses? Ben oraya gitmem abi. Kim ben? Yok yok Allah. Abi ne oluyor ya? Mutfaka bakalım. Mutfaka. Anam. Abi. Ba başlarım ben çıkıyorum. Bu ne lan? Abi bu ne? Allah Allah. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Ama yani ha. Ama yok abi, çıkıyorum ben. Ben ofise gideceğim bu sefer, başka yok, tamam. Ofise gidiyorum ben. Bir de koşma diye bir şey yok. Nasıl sinir ediyor ya? Blok. Abi o neydi? Abi. Çık çık. Aa bu ne? Bu ne bu ne bu ne? O ne? O ne? O ne? Bana mı geliyor? Bana mı geliyor? Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Çık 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 çık. Çık. Bakma bakma abi, çek. Bir dakika. Şu alta bir yere gidiyorduk. Çek. Çek çek çek. Gir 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 abi. Gir şuraya, gir şuraya, gir. Kanı bozuk. Gir gir şuraya, kanı bozuk. Gir sene şuraya, gir. Lan bana ha ha. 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 Ah. Ah. Abi şimdi ne olacak? Abi şimdi ne olacak? Taking the flashlight. Şimdi ne olacak şimdi hacı? Flashlight, looking at everything. Bak şurada Türk ana.
Benim diyor işte çekmecemi kontrol et diyor, bakalım. The ışık arkadaşındır diyor Robert demiş ve bize korku oyunlarının klasiği olan aleti vermiş bulunuyor. Bir flashlight, yani bir el feneri. Başladık artık. Nasıl başladık? Sayısa öküz. Ha, al işte sen Duracell. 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 Bir atağımı aldık. Ha, yeterli batarya yok diyor. Kaç tane batarya toplayacağız acaba? Aa, bir tane daha buldum. Şimdi abi. Aa, hala not. Tamam hadi. Aa, hala lan. Aa, vicdansız ana hala. No. Bunlarla mı korkutacaksınız lan beni? I see you, I see you, I see you. Gidelim. üç D game mi? üç D oyun. Serious Sam mı lan o? Ha. Ha işte. Bir tane daha. Tamam tamam. Tamam hocam tamam. Allah. Ya Rabbi ya Resulallah sen bana sabır. Burada değil. Burada değilse hiçbir yerde değildir. Uf, oyun çok geriyor arkadaşlar valla. Kalp atışı hızlanmaya başladı. Bir şeyler olacak. Şunu kapat ben kapat. Ana. Müzik bir geliyor bir gidiyor, korkuyorum. Ne oluyor oğlum orada? Saçma sapan müzikler. Anam. İşte orada. Allah. Yaşlı lan o. Ya yapa yapa bunu ya. Bir gidelim. Hadi bir gidelim. Gir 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 abi. Gir şuraya. İlk defa böyle bir tarz korku oyunu gördüm ya. Abi yaşlı koymuşlar oraya ya. Bu nedir ya? Müzik geçene kadar burada bekleyeceğim. Gerçekten. Ciddiyim. Bir şey yokmuş. Sabredemedim. Hadi geç. Müz. Hah geçti. İt herif. Su içeceğim. Sağ ol.
Burada olma şansı var mı? Var. Varsa kaç puan? <laughs> Esprin buzdolabında çıkarsa artık söveceğim. Gerçekten yani. Ve kalp atışım bana söver gibi atıyor biliyor musun? Allah Allah. Tuvalet. Batarya tuvalette çıkar mı? Ve hangi psikopat bu bataryaları etrafa dağıttı? İlginç sorular. Reklamlardan sonra filan. <laughs> Bir de öyle diyormuşum. Al işte batarya. Dördüncü. Şimdi hocam. Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Hadi tamam. Anam. Eh, bıktım. Hayır abi ya, çıkmayacağım. Ne cüret. Allah Allah. Geçti mi ki? Kadın gitti mi ya? Kadın nerede? Bu kadın nerede? Kadın! Çıkart ey. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Bakalım lag var mı oyunda? Anam lagın anasını ağlattı oyun şu an. Adam duvarın içinden geçti. Böyle anam anam anam. Bir de benden hızlı geliyor kanım. Anam lagın anasını ağlatıyor oyun. Şu an oyun öyle bir gözümden düştü ki inanılmaz derecede oyun gözümden düştü şu an. Oyun düştü. Düştü oyun. Düşüyor. Düşüyor. İttifak kaybediyoruz. Al lan al. Al. Hadi geç. <laughs> Salak. Peki şimdi ne olur? Robert'a gidelim. Robert. Robert ya. Robert. Robert. Bitsin bu zulüm Robert. Hadi. I hear knocks on the door. Bakalım. Şimdi ne olacak? Bu ne lan? Bu ne? Neyin anahtarı bu? Bu neyin anahtarı? Tamam hadi. Tamam hadi hadi. Alsana bugün. Ha. Pick up. Aa, acil çıkış anahtarı. Şu. Ne bakıyorsun? Adama bak. Çık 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 abi çık, bitsin bu zulüm bitsin. Bitmesini istiyor. Anam ters tarafa gidiyor. Allah. Heh. Bugün gebereceksin hem de benim elimden. Hem de benim elimden hadi herif. Aç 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 aç. Abi vallahi dalga geçiyorsunuz ha. Bu ne abi? Abi ta nereden? Abi. Abi. Ya, korkuyorum.
Saçma sapan sesler gel. Abi korkuyorum. Bu sefer hiçbir oyunda korkmadığım gibi korkuyorum burada. Abi aynı şey. A ana üçü de aynı resim olmuş. Şerefsizler. Üçü de aynı şerefsiz. İkisi de. Üçü de. Üçü de ikisi de. İkisi de üçü de. Ne bakın. Bu İngilizce İngilizce değil acı. Bu başka bir şey. Şimdi Robert'a gidelim. Robert. Heh. Robert. She won't let you live. Adam diyor. Adam kanı bozuk, sütü bozuk, cibilliyesi senin çıkmanı istemiyor diyor. Ama ben çıkmak istiyorum. Ana bunu alabiliyor muyduk? A candle. Tamam. Başlayalım. Başka alacağımız bir şey kesinlikle vardır. Çünkü oyun burada bırakıp kalmaz yani. Onu demeye çalışıyorum yani. Abi yapacak bir şey yok. Şimdi ne olacak? Yeni görev geldi ama görevin ne oldu hakkında galiba o candle'ı kadını yakacağız diye planlıyorum diye düşünüyorum. Ama neyle? Onun için bir çakmak lazım gerizekalı. Ana çakmak. Aa Zippo. O Jack Daniel'mış ha. Vallahi bu da kaliteli Zippo. Yani bu Zippo hani Zippo yani bu. Bu şey bir Zippo. Bu şey bu kaydedelim lan bir de. Ya ne oluyor? Allah Allah. Neydi? Ha. Mi e, ek helon ek sev e, fuck you e, motherfucker. <laughs> Tamam yeter. Yeter bu kadar. Ne ya yok. Ya. Tamam. Evet. Hocam. Hocam. Hocam neredesin? İt. İt. Burada mısın? Neredesin? Throw the candle. Ateşledim hocam. Ateşini grafiği de grafik değil anasını. Ana orada. Gel. Babana gel. Dümdüz gel. Arkanı camiye ver, dümdüz gel hocam. Gel hocam, gel hocam, gel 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 böyle gel. Ha! Hala geliyor. Ay, bitti mi? Bu mu? Bu kadar mı? Yaktım. Ama yaktım. Bitti mi? Bitti mi? Robert'a biz bir gidelim ya. Öyle bitti mi deyip. Ha, galiba bunu söndüreceğiz ya. Bunu söndürmeyi deneyelim.
Abi şu hala korkuyorum şu an. Kadın ölmedi filan. I need the puft. Ha, çıkmam için herhalde yani el feneri lazım yani. Hüh, hüh, hüh. Ne güzel lan. Alakası yok. Siz gebereceksiniz zaten. E, nasıl tutuyor görüyor musun? Sanki eli kırılmış, bileği kırılmış gibi tutuyor. Şuna bak. Ee, hüf, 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 hüf. Abi. Hadi abi, hadi abi. Abi. E, tamam al. Bitsin artık, bit. Bit ha. Ha. Bitti. Bitti. Çık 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 abi. Ee, Robert. Hocam hala bitmedi. Yani. Yani One Late Night diye bu oyun. Bu oyun değil ya valla. Böyle bir oyun olamaz. Kapan sen de, korkutuyorsun beni. Robert. Allah senden razı olsun bu da. Sen yaşıyor musun? Buraya not bırakıp gidiyor herhalde. I'm open the door. Kapı açıldı. Ben kapıyı açtım. Güvendesin arkadaşım diyor. Allah razı olsun. Tüm en son kelimeyi buldun artık ışıklar ne arayandı? Ya artık güvendesin kardeşim demiş bana. Kardeşim. Allah razı olsun. Bitsin bu zulüm. Al. Evet. Son kredi galiba bu. Ben oynamıyorum. Hayır. Düşündüğüm şey olmasın. Düş.
You survived the night and escaped the threat of the Black Widow.
Ama kadın... Ha dur.
Or did you? However, you found some clues. But one question remains. Will you be back tomorrow?
Kısaca özetleyeyim o yazıyı. Sen diyor çıktığını mı zannediyorsun diyor. Sana kapı, nah sana kapı diyor. Yani diyor ikinci oyunda görüşmek üzere diyor. Bunun ikinci oyunu yaptılar galiba. Robert'ın bilgisayarı mı ne öyle bir şey var. İkinci oyun var. Evet arkadaşlar, bir serinin de sonuna geldik. Tek oyun yani bu. Kısa bir oyun. Galiba otuz kırk dakika mı ne oldu? İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, iyi oyunlar diliyorum. Sakın abone olmayı unutmayın.
İyi oyunlar, iyi seyirler, iyi bilgisayarlar. Allah size en iyi bilgisayar nasip etsin diyorum. Hayırlı günler. Bitti.